Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir iddiamız var. Yusuf'la birlikte arkadaşlar bugün ee, <laughs> çok komik bir iddia. Arkadaşlar, tuvalet kağıdı yeme yarışması. Arkadaşlar tabii ki bu tuvalet kağıdını tuvaletten almadık. Daha yeni aldık. Az önce markete gittim arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Ver. Al başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi bakalım kim tiksinecek, kim iğrenecek.
Ben ben çıkıyorum.
Hadi bismillah. İlk ben yapacağım.
Hayır, üç deyince başlayacağız.
Tamam.
Üç, iki, bir.
Kim önce yutacak?
Yutacağım. Ağzının içini göstereceğim. Ben yiyemiyorum.
Küçük küçük. Küçük küçük küçük.
<laughs> Yutamıyorum. Su.
Su yok maalesef.
Yutamıyorum.
Götüremeyeceğiz. Büyük büyük, küçük küçük.
<laughs> Hiç daha hiç yutamadım lan.
Allah'tan temiz, tuvaletten geçirmedi.
Hep elime koydum.
Ben yuttum.
Açsana ağzını. <laughs> Ağzından mı biriktiriyorsun?
Hayır.
Aa. Allah kahretsin pes.
Evet, pes. Tamam arkadaşlar, pes etti.
Hadi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi iddiamız buydu arkadaşlar. Ee, Yusuf kaybetti arkadaşlar.
Üç sana.
Ya nasıl ya?